Yazıları seçmek. Yazılarla çalışmanın ilk adımı metni, metin bloğunu ya da paragrafı seçmektir. Bu çalışmamızda çift tıklama, 3 kere tıklama, fare ve kontrol tuşu ile seçmek üzere 4 yöntemden bahsedeceğiz. Şimdi bahar metnini çift tıklayalım. Gördüğünüz gibi metin seçili hale gelmiştir. Bu aşamadan sonra silme, yazı tipi rengi değiştirme gibi her türlü işlemi yapabilirsiniz. Seçimden çıkmak için belgede seçimin dışındaki herhangi bir yere tıklamak yeterlidir. Seçim dışındaki herhangi bir alana tıklayalım. Şimdi sabah metniyle başlayan paragrafın herhangi bir noktasına gelelim ve 3 kere tıklayalım. Gördüğünüz gibi paragraf seçili hale gelmiştir. Word programında herhangi bir seçim yaptığınız zaman mini araç çubuğu adında bir panel ortaya çıkar ve şeritteki sık kullanılan birkaç komutun kısa yolunu içerir. Örneğin sol alttaki butona tıklayarak yazının kalın yazılmasını sağlayabilirsiniz. Mini araç çubuğu seçimin dışına çıkıldığında ya da Escape tuşuna basıldığında kapanır. Klavye üzerinde Escape tuşuna basalım. Mini araç çubuğu kapanmıştır. Fare ile seçme yöntemi kullanıcıların en çok tercih ettiği yöntemdir. Kekik kokusu metnini fare ile seçelim. Bu aşamada seçme işlemi farenin sol tuşu basılı tutularak yapılmıştır. Şimdi seçimden çıkmadan kontrol tuşunu kullanarak çoklu seçim yapmayı görelim. Kontrol tuşu basılı iken çimenlerin metnini seçelim. Gördüğünüz gibi her iki metin bloğu da seçilmiş durumdadır. Kullanıcı tarafından yapılacak olan herhangi bir değişiklik tüm seçime uygulanacaktır. Seçim yapmak, Word programının en temel kullanım ilkesidir. Bu yüzden anlatılan bu dört yöntem unutulmamalıdır.